Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. El-dersul rabi'u vel arba'un. 44. ders. Fi isaril mer'i ala nefsihi. Başkasını kendi nefsi üzerine tercih etmesi. Yani kendisinin ihtiyacı olduğu halde başkasını ön plana çıkarması. Limuvasatil buvese, yani karşıdakinin zor ve sıkıntılı durumda olduğu için o onu ne yapıyor? Ön plana alıyor. Yani sıkışık durumda olanı ona yardım için kendi nefsine tercih ediyor. Kâle Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyurdu ki ve yusirûne ala enfusihim, kendi nefslerine tercih ediyorlar başkalarını. Bu Allah alem ensarlar ile ilgili inmiştir. Ensarlar kendileri ihtiyaç, velev kâne bihim hasasa. Hasasa ihtiyaç, yani onların ihtiyacı, hacetleri olduğu halde bu ensarların ne yapıyorlardı? Muhacirleri tercih ediyorlardı ve muhacirlerin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlardı. 1522. hadis-i şerif. Ve Müslim, İmam Müslim an Ebi Said radıyallahu anhu ondan rivayet ediyor. Kal beyneme nahnu fi seferin ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, bir gün biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir yolculuktaydık. İz ce'e raculun ala rahiletin lehu. Ce'e raculun, bir adam geldi. Ala rahiletin lehu, onun üzerinde bir bineğin üzerinde. O binek de o şahsındı, yani şahsına ait bir binek vardı. Bu adam onun üzerine binici bindiği halde bu vaziyette geldi. Feceale yusarrifu basarahu yeminen ve şimalen. Bu adam sağa sola bakmaya başladı. Fekal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki men kâne ma'hu fadlu zahrin, her kimin fazla bir bineği varsa, yani bir bineği var kendisine ait, diğeri bir binek fazladır. Fel yecud, cömertlik yapsın. Bihi, o fazla olan o binek ile alemen la zahra lehu, o bineği olmayan, hayvanı olmayana ne yapsın? Ona cömertlik yapsın. Yani o Efendim ihtiyaç sahibinden ihtiyacından fazlası var. Öbür tarafta ihtiyaç sahibi var. Onu ona versin. Bu binek için. وَمَنْ كَانَ لَهُ فَضْلٌ مِنْ زَادٍ, kimin bir azığı varsa, fadlun ve fazla ise, فَلْيَجُدْ بِهِ عَلَى مَنْ لَا زَادَ لَهُ, azığı olmayana cömertlik yapsın, ona onu versin. فَزَكَرَ مِنْ أَسْنَافِ الْمَالِ مَا زَكَرَ. Ve buna benzer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnekler verdi. Mesela hani bineği fazla olan olmayana versin, azığı fazla olan olmayana versin ve buna benzer artık şuyu olmayan buna versin, buyu olmayan şuna versin. Öyle birkaç tane daha saydı. Hatta ra'yne, ta ki biz öyle gördük, öyle zannettik ki ennehu la hakka li ahadin minna fi fadlin. Öyle zannettik ki, öyle bildik ki kimsenin fazla, yani yanında fazla olan bir şeyde hakkı yoktur. Senin hakkın nedir? Bir ekmektir. Onun fazlasına hakkın yoktur. Madem ki senin yanında var ve fazladır, demek ki o ikinci ekmeği olmayana vereceksin. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki örnek verdi burada geçen ve daha da saymış Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha da örnekler vermiş. Bu ravi diyor ki biz öyle zannettik ki kimin yanında fazla bir şey varsa onda hakkı yoktur. Onu başkasına vermesi lazım. Eddersul hamis vel arba'un 45. Hadis-i şerif fil kanaati, kanaatla ilgili, kanaatın faziletiyle. Kanaat bitmek tükenmez bilmeyen hazinedir. Bir de ve zemmü sual, istemenin kötü olduğuyla ilgili. Bir de ve afdal enva'il kezbi, kazancın en hayırlısı hangisidir? Kâle Allahu Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu buyurdu ki ayet-i kerimede وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ, yeryüzünde hiç bir dabbe, bir hayvan, bir insan, bir mahlukat yoktur ki illa alallahi rızkuha, illa ki onun rızkı Allah'adır. Yani Allah Teala kefil olmuş, rızka kefil olmuş, imana kefil olmamış. Onun için diyor sen imanın peşinde düş, rızkı zaten Allah Teala gönderecektir. Ve kâle Teala, Hazreti Allah Celle diyor bir ayet-i kerimede buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا, o kimseler ki اِذَا أَنْفَقُوا, infak ettikleri zaman lem yusrifu, israfa kaçmazlar. Yani kalkıp her şeyini vermez, sonra kendini muhtaç, ailesini muhtaç duruma düşürmez. وَلَمْ يَقْتُرُوا, ama kalkıp da sıkı sıkıya da cimrilik, zorluk, darlık çıkarmaz. وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامَ, işte ikisi arasında. Yani ne infak ediyor ama ne çok musrif ne de çok efendim elini sıkı tutuyor.
Ve kâle Teala Hazreti Allah Celle Celaluhu bir ayet-i kerimede feyze kudiyetis salatu namaz bittiği zaman cuma namazı fenteşiru fil ardi yeryüzünde yayılın vebtehu min fadlillah Allah'ın fazlından isteyin. Helalinden Allah'ın rızkını ne yapın? Talep edin. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1523. Hadis-i şerif Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki leysel gine zenginlik değildir an kesretil arad yani an kesretil mal insanın malının çok olması her şeyinin olması o zenginlik değil. Velakinnel gine ancak zenginlik şudur ginen nefsi gönül zenginliği. Yani bazen bakıyorsun maddiyatı azdır ama sanki dünyalar onundur. Bazen de bakıyorsun dünya onundur ama hiç gönlü ferah değil. O fakirdir. Çünkü fakir kimdir? İsteyendir. Demek ki 10 trilyon da olsa 1 trilyon daha fazla olmasını istiyorsa o adam fakirdir. Çünkü halen istiyor. Ama adam 10 bin lirası var. Çok şükür yeter bana diyor. O adam zengindir. 1524. Hadis-i şerif مَا اَكَلَ أَحَدٌ طَعَامًا قَطُّ خَيْرًا مِنْ اَنْ يَأْكُلَ مِنْ عَمَلِ يَدِهِ. Yani kimse el emeğinden, elinin kazandığından, yediğinden daha hayırlı bir şey yememiştir. Yani belki mirastan da, oradan da, şuradan da, buradan da en güzel, yani diyoruz ya alın teri diyoruz. Miras bazıları öyle yazıyorlar. Miras değil, alın teri. Yani alın teri kendi el emeğiyle çalışıp yediğinden daha hayırlı bir şey yoktur. Mâ ekele ahadun ta'amen kattu, yani hiç kimse hiçbir yiyecek yememiştir ki hayırdan daha hayırlı olsun, bundan daha hayırlı olsun min en yekule min ameli yedihi, kendi elinin ameliyle, kendi elinin çalışmasıyla, çalışma ürünüyle o kazancından yediğinden daha hayırlı bir şey yememiştir. Ve inne nebiyallah, muhakkak ki Allah'ın nebisi Davud aleyhisselam kâne ye'kulu min ameli yedihi, el emeğinin ürününü yiyordu mübarek. Yani başka bir rivayette herhalde bundan başkasını yemiyordu. Yani demek ki o rivayete göre yani hiçbir şey yemiyordu, sadece kendi eliyle kazandığını ondan yiyordu, başka bir şey yemiyordu mübarek. Cezakumullahu hayren kesîrâ.